Öncelikle yine merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda tek boyutlu array'lere geçmiştik. Birkaç gündür işim vardı, tam olarak devam edemedim. Şimdi ise tek e, çok boyutlu array'lere geçiyoruz. Şimdi diğer ekranımı da ayarlayayım. Hemen başlayalım. Şimdi çok boyutlu array tanımlamasına geçeceğiz öncelikle. Tanımlama diyelim. Ya da defining diyelim. Şu şekilde tan- şey yapabiliriz çok boyutlu array'leri. Int deyip bir öncekinde tek e, köşeli parantez koyuyorduk. Burada çift boyutlu. Mesela iki boyutlu bir array oluşturalım. Adını da iki boyutlu diyelim. Yani ya da İngilizce devam edelim. Two size diyelim. Ve e, sonrasında şu şekilde devam ediyoruz. New int deyip bunun e, büyüklüğünü veriyoruz. Şimdi bunlar dik, e, çok boyutlu dikdörtgensel array'ler. Mesela ikiye iki bir tane yapı oluşturduk. Peki üçe üçlük bir yapı nasıl oluşturabiliriz? Tekrar köşeli şeylerimizi oluşturalım. Three size diyelim. New int diyelim. üç diyelim. Tekrar başlatalım. üç diyelim. Bu şekilde dördü dörtlük de oluşturalım. Mesela buraya da four size diyelim. Şu şekilde yaratabiliriz. Hemen Paint açıp bir şey göstermek istiyorum. Hani bunları nasıl gözüktüğüyle alakalı. Şimdi iki boyutlu dediğimiz zaman şu şekilde oluyor. Bu değil. Nasıl yapalım? Bunu yapalım. Şimdi iki boyutlu dediğimiz zaman şöyle bir şey düşünelim. İki boyutlu array bu şekilde oluyor. Şimdi burası sıfırıncı indeks, burası birinci indeks. Yani ikiye ikilik bir array olmuş oluyor. Bir yapı. Burası sıfırın deyince, e, burası sıfıra sıfır. Burası sıfıra bir. Burası birinci indeks, sıfırıncı sütun. Burası birinci indeks, birinci sütun. Bu şekilde kullanılır. üçü üç boyutlu nasıl oluyor? O da şu şekilde. Mesela diyelim ki ben buraya ulaşmak istiyorum. Burası nedir? İkinci satır, ikinci sütun. Yani burası ikiye ikidir mesela. Burası da ikiye üçtür mesela. Bu şekilde. Devam ediyorum. Şimdi hani bunlara değer atamayı ne yapabiliyoruz? Nasıl yapıyoruz? Mesela ikiliye değer atamaya çalışalım. Hani uzun yoldan şu şekilde yapabiliriz. Two size'a işte ne diyelim? Sıfıra sıfırına işte bir değerini atayalım. Şimdi hepsini tekrar uzun uzun yazıp videoyu uzatmayayım. Burası sıfıra bir olacak. bire sıfır olacak. Burası da bire bir olacak. Diğerleri de sırasıyla iki, üç, dört diye atayalım. Peki biz bunu bir yazdıralım. Yani gerçekten array gibi gözüküyor mu ona bakalım. Şimdi for döngüsü, iç içe bir for döngüsü oluşturacağız. Integer i eşittir sıfır. Um, Hmm, nasıl diyelim? I küçüktür iki çünkü ikili olacak. Ya da şey diyelim, i to size nokta length diyelim ve i'yi bir arttıralım. Sonrasında içine tekrar bir for döngüsü açacağız. Buraya da şey diyelim, int j eşittir sıfır. İçi tamamıyla aynı. Hatta direkt alayım, şuraya yapıştırayım. Şuraya direkt j yapıştıracağız. Buraya da j yapıştıracağız. Şimdi şurayı lines'ız yapmamız lazım. Um, geçiyorum. Devam ediyoruz. Burada bir de diğer ekrandan bakıyorum da internetten takip ettiğim kursun kodlarından yardım alıyorum. To size deyip i'yi ve j'yi bastıralım. Bir de en sonunda şurada sout diyelim, boş bir yapı kalsın. Mesela biz bunu bastırdığımızda görüldüğü gibi bir de aslında şurada bir boşluk koyalım. Ups. Göründüğü gibi bahsetmiştik. Yani şöyleydi. Burası bir oldu. Burası iki, burası üç, burası dört oldu. Bu şekilde. Peki bu for döngüsü nasıl çalışıyor? Şimdi i ilk başta sıfır. Döngü iki defa dönecek. Çünkü length'i iki. Ee, öncelikle i sıfır iken gidiyor. Ne yapıyor? sıfırı sıfırı basıyor. Çünkü j de sıfır. Sonra bir tane daha çalışıyor bu işteki. Sonra sıfıra biri bastırıyor. Sonra iki olunca döngüden çıkıyor. Yukarısı oluyor. Sonra bire sıfır çalışıyor. Bu şekilde bastırıyor. Peki biz random değer atayalım. Mesela dört boyutlu diziye biz random değer atayalım. Bunu peki nasıl yapabiliriz? Şimdi tekrar bir iç içe for döngüsü oluşturacağım. Int i diyelim tekrar. I eşittir sıfır. I küçüktür um, for size nokta length i artı artı diyelim. İçi de zaten aynı olacak. Şuraya yapıştıralım. Burası da j yapacağız. Şimdi um, random sınıfını çağırmamız gerekiyor. Random değişkenini atacağız. New random. Bunu çağırdık. Ekleyelim. A eşittir e, random nokta next int. sıfır ile on arasında random sayısı, sayılar atasın. Ve aslında buraya A demeyelim. Buraya diyelim ki int random numbers diyelim mesela. İngilizce tanımlayalım. Sonrasında bunu for size'ın i'sine atayalım. Ve um, bunu biz şu an atadık. Sonrasında bunu bir görelim nasıl olmuş diye. Yukarıdaki gibi bir okuma işlemi yapacağız. Aslında yukarıdaki kodu direkt kopyalayalım. Burasına direkt for size diyeceğiz. Çünkü dört defa dönecek. Şurayı da kopyalayayım. Buraya da for size diyelim. Kontrol edelim. Şurada bir tane sout koyalım ki yukarısıyla karışmasın. Gördüğünüz gibi dörde dörtlük bir yere random atak. Mesela bunu her çalıştığımızda şuradaki sayılar değişecek. Mesela iki sıfır beş ikiden devam edelim. sekiz yedi iki oldu. Bu şekilde random değerlerde dörde dörtlük bir yerde atabiliyoruz. Şimdi çentikli array'lere gelelim. Çentikli array'ler yani böyle iki iki, üçlü üç, dörde dört, beşli beşli değil. Mesela iki üçlük array'ler, beşe beş, işte beşe altılık array'ler diyebiliriz. Buraya da çentikli array'ler diyelim. Mesela bunu nasıl tanımlıyoruz? Yukarıdakiyle tanım aynı. İki tane koyacağız. Mesela buraya çentik array diyelim. Şimdi new int diyeceğiz. Tekrar iki tane tanımlayacağız. Mesela iki üçlük tanımlamak istiyoruz. Geldik, bu şekilde tanımladık. Değerleri nasıl yapıyoruz? Aynı yukarıdaki gibi. Çentik array diyeceğiz. İşte mesela bire iki diyelim de uzamasın. İşte bire ikilik oluştur. bire ikilik ne demek oluyor? Şu şekilde. Sadece böyle. Yani bire ikilik bir array. Mesela bunun sıfırıncının sıfırıncı değerine bir atayalım. Ve sıfırın birinci indeksine bunu atalım. Ya bu görüldüğü üzere mesela çalıştırdığımızda herhangi bir hata almayız. Çünkü doldurduk. Ama biz mesela atıyorum buna şöyle işte bire bir deseydik ve buraya değer atsaydık muhtemelen hata alırdık. Gördüğünüz gibi out of bound hatası verdi. Yani bir defa sınırı aşıyorsunuz gibi hata verdi. Çentikli array'ler bu şekilde. Ee, ya mesela ikinci indekse ulaşmak için sıfıra bir diye yazmamız gerekiyor. Başka nasıl bir tanımlama yapabiliriz diye bakıyorum. Mesela iki üçlük bir array tanımlama şu şekilde bir tanım da yapılabiliyor. Mesela integer diyelim. Şöyle tabii ki yine iki tane şey koymayı unutmuyoruz. Çentik iki diyelim. Ee, bu şekilde iç içe tanımlama yapabiliyoruz. Mesela önce şunu açacağım. Diyeceğim ki bir, iki, üç kapatacağım. Virgül atacağım. dört diyeceğim, beş diyeceğim, kapatacağım. Mesela bu şekilde de bir tanımlama yapabiliyoruz. Peki ee, biz bunun for döngüsünü nasıl yapacağız? Açıkçası hani bunu tam yapamadım ben ama diğer kurstan direkt alayım.
Buraya yapmaya çalışayım. Int diyeceğiz. I eşittir sıfır. I küçüktür çentik iki nokta length. I artı artı diyeceğiz. Sonrasında for döngüsü int j eşittir sıfır. J küçüktür çentik ikinin i'sinin length'i kadar. Yani bir bir ile ilerleyecek ve i'yi bir bir arttıracağız. Sonra içine gireceğiz. Sout diyeceğiz. Ama burayı şöyle yazmamız gerekiyor. Çentik iki. Elim kolum ayrı oynuyor. I J dedik. Artı deyip boşluk bırakalım. Bir de şuraya bir alt satıra geçmesi için bir komut bırakalım dediğimizde bakın. Ee, out of index hatası verdi. Neden anlamadım. Ben bir kontrol edip geleyim hemen. Tamam, sorunu anladım. Burada J artı artı değil, I artı artı olarak kalmış. Mesela bastırdığımızda gördüğünüz gibi ikiye üçlük bir array oluşturduk. Şimdi array avantajlarından da şey yapabilirsek array'ler denetlenebilirdir. Yani şu şekilde. Şimdi siz bir yere integer olarak tanıdığın, tanıttığınızda içerisine atıyorum bir string değer girdiğinde program çalışmayacaktır ve bir hata verecektir. Bundan dolayı denetlenebilirdir. Bu da iyi bir şeydir. Dezavantajı ise mesela sadece bir veri tipine tanımlanan array'e farklı veri tipinde değer atanamaması. Bu da yani bir açıdan avantaj, bu da bir açıdan dezavantajdır. Ee, array'ler çok boyutlu ve çentikli array'ler bu şekildeydi. Bir sonraki videoda ufak bir proje yapıp onu yüklemeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.